Selam. Bugün hep birlikte PKX'de herhangi birine pet vereceğiz. Yani hediye olarak. Ay çok teşekkürler. Ay, ay yerim sizi. Ay yerim sizi. Ay kime vereceğim? <laughs> Ay bunlar bir dakika. Çok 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 çok. Ay. Ay ben takas yapacaktım ama. Yok, takas değil. Herkes istek atıyor. Bir dakika. Birine hediye verelim. Çok gizli olsun ama. Şununla az önce arkadaş olduk. Hayranımmış. Pet göndereceğiz tabii ki de. O kadar güzel petim yok bu arada. Ne vereyim? Güzel bir şey verelim. Mesela su tavşanı olabilir. Gönderdim mi? Gitti mi? Hediyem geldi mi? Heh tamam gitmiş. Deneme cenemeler bugün bu kadardı. Biraz şundan birazcık uzaklaşmam lazım. Bu kadardı. Hayranlarım beni salmıyor. Videoyu burada bitirmek zorundayım. Bay bay.